Selam, selam arkadaşlar. Bugün ilk kez P K X D oynayacağım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Önce karakter yapıyor sanırım. <laughs> Bu olsun. Hızlıca yapacağım. Önüme ne gelirse basacağım. Bile bunlar hepsi paralı. Hı. Donatlet gezmeyelim. Bunlar olsun. Şapka, şapka, şapka. Hı. Ayakkabı bu olsun. Gözlük. Ha, güneş gözlüğü paralı. Neyse. Umurumda bile değil. Paramız varmış zaten. Jetpack'te takalım. Tamam, bitir. Satın al. Güzel adımız. Tabii ki de Janbaba kırk beş kırk beş. Lan bunu almamışlardı değil mi? Misafir olarak oyna. Ya niye oyunun için? Kral. Baba. Pro. Yes, tamam, adımız Kral Baba Pro. Güzel. O ne diyor? Ne diyor oğlum? Ya ben okula gitmek istemiyorum. Burada bile okula gidiyoruz ya. Sal beni oyun. Huhu, okula gitmeyeceğim. Bugün tatil. Benim evim nerede? Merhaba, merhaba arkadaş olalım mı? Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Yes, gel. Ben de Kral Baba Pro. Uhu, benim evim yok. Ben bir evsizim. Sanırım. Bilmiyorum ki evim yok. Evim. Evim. Araba, araba doğru, araba yok. Kral Baba Pro. Evim nasıl? Yine bu akran. Aynı akran. Akran yani. Evim. Evim evim güzel evim. Bu ne? Bu ne abi? O yemek yedim. Nam nam nam. Beş bir şey arttı. Çıkartma açıldı. İşe yarayacağını biliyordum. Yatağımız var burada. Bu ne yok olayım? Ben bu videoyu yirmi dokuz Ekim'de çekiyorum. Yani Cumhuriyet Bayramı. Bu ne zaman yayınlanır? Hadi başkalarının evine girelim. Ama ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Azıcık eşya alalım. Görevler. Ha, tamam hadi okula gideceğim. Hadi senin için okula gideceğim.
Hop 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 hop. Burada bile okula gidiyoruz yani. Ne çıkartması hocam bunlar? Tabletimiz? Okula tabletle gidiyoruz. Muhteşem. Oy, koş. Niye elli altın kazandım ya? Ya keşke gitmeseydim. Neyse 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 tamam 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 tamam. Hadi açıl okul. Merhaba Elif. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba, niye hiç erkek yok oğlum? Merhaba havalı havli. Ne oldu abi? Ih, mutlu kuru kafa. Abi ne oluyor burada? O da mutsuz kuru kafa attı. Merhaba. Merhaba. Ben açım abi. Ne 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 ne? Okulda hamburger var. Merhaba Kop. Merhaba Sevin. Bu videoyu izleyip olanlar var mı? Abi ben buraya girmek istiyorum. Huysuz ayıcık. Asel. Merhaba. Ne mutlu. Merhaba. Buranın nere? Okul tuvaleti mi? Ne diyor oğlum? Tuvalet bile var. Okuma zamanı. Sen. Okuma zamanı sen. Bu ne abi? Resim mi çizeceğiz buraya? Ya çok heyecanlandım. İlkokul, ilk ilkokuldayım. İlkokul birinci sınıf şu an. İlkokul dayım. Benim dayım ilkokul. Abi bu nasıl ilkokul? Bu nasıl ilkokul? Biraz garip. Merhaba, merhaba Asel, merhaba. Merhaba. Göz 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 emojisi, göz emojisi. Merhaba. Flicker neler planlıyor? Ne bileyim. Ne bili ne bileyim. Ne bileyim abi. Ne bileyim. Ne bileyim. Merhaba. E, elinde bir... Ha. Okulda kavga var. Ya benim sıram. Ne oluyor merhaba işte. Abi ne oluyor, çok mutlusun. Flicker neler planlıyor ne bileyim oğlum. Hı, görüşürüz. Ben gittim, benim ben erken çıkıyorum.
Bam. Bam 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 bam. Almadığın ödüllerin var. Topla. Ne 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 ortadaki ne? Tamam, robot robot gel buraya robot. Merhaba. Bunlar mı satıyor? Krom T V mi satıyor? Adamın adı Gökyüzü bak. Şu lükse bak. Neyse koş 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 koş. Pet shop. Abi sıcaktır. Ne yapacağız burada? Evet, dosya olacak. Her şey bedava mı? Niye? Ya canım geleceğim geleceğim. Ne oluyor oğlum? Görevler topla. Evinin üstüne üç mobilya eşyası yerleştir. Gidiyorum. Mobilya, mobilya, mobilya. Evim, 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 güzel evim. Evimde sadece kapı var. İçine girince ev oluyor. O nasıl oluyor abi? Bu ne? Tam çok iyi bir çizgi film. Ha, hiç eşyam yok. Ha. Televizyonu açık bırakmayın. Niye kenarda robot emojisi çıktı? Nerede oğlum? Nerede? Oha, şu eve bak. Her yerinde kedi var. Bu ne? Hoppa pa pa pa. Sağlık dostumla hemen tanış. Kim? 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 Sağlık dostum. O robot geldi. Ne çık? Ne ne ne? Hiçbir şey. O kedi. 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 Kedim oldu. Çok sevindim. Mor köpek. Mor köpek. Bu ne abi? Hadi hemen girelim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne diyorum? Mım dım dım. Ne oluyor ben burada? Ben birileriyle tanışmak istiyorum. Bu ne ya abi ya? Ben camdan atlayacağım. Sabunum düştü. Bu ne ya? Tek kediye sevindim. Orası benim evim. Dur, evim değil. Abi markete gitmek istiyorum ya. Shop. Shop'a basınca hiçbir şey olmuyor. Oğlum mobilyacı nerede mobilyacı? Evimi bir gidebilir miyim?
Ne diyorum? Merhaba. Göklerde kartal gibi. Abi merhaba. Tanıymışım ben ya. Merhaba. Merhaba kedi. Kedi ne oluyor kedi? Neyse tamam. Bu kim? Bu kimin evi? Tamam gitmeyelim şimdi bize sorar. Ya benim evim sadece kapı ya. Hile yani. Mobilya. Dur da. Kanepeler ve koltuklar. Bu koltuk çok güzel. Bana verir misin? Çamlıya üstüme ucu. Oğlum banyoda niye lavabo yok oğlum? Dön dön. Yok istemiyorum ya. Benim evim çok güzel. Bak şu kaka. Ama şuna beni istemiyorum ya. Benim evim yeterli yani. Duş var, lavabo yok. Oh, kıyafetler nedir? Uhu, ben bu görevi yapmayacağım Allah. Hep görev mi yapacağız oğlum? Ben okula gideceğim. She Fox'a ışınlanmak. Hayır. Kuru meyve. Mutlu kedi. Ne diyorum? Abi ışınlan, ışınlan yok mu ışınlan? Ne? Neredeydi ki? Unuttum ben. Nereye gideceğimi. Ha tamam. Ha okula gidecektim. Okul nerede okul? Okula git, okula git, okula git, okula git. Okulu ben sevmiştim. Orada değişik şeyler vardı. Çok değişik hem de. Bu ev mi? Merhaba. Çıkmalıyım, beni dövecek. Abi senin evine bak. Çıkmalıyız. Bir şey çalacağımızı falan zannedebilir burada. Uuu, jıppa jıppa. Abi okul yok yani. Okulu yediler mi? Okulu yemişler. Void. Adamın adı Void yani. Mor köpeki hiç kimse almamış mı? Bu ne, Cadılar Bayramı var. Okul yok. Okul istiyorum ben. Okulu yemişler. Oğlum.
Hah, okul orada. Merhaba gökyüzü. Merhaba Sudenaz. Baba Pro. Uy, Baba Pro. Baba Pro okula gidiyor. Oo, çok güzel oldu. Of. Ne, bu ekran niye bulanık? Hiç anlamıyorum. Biba. Herkesin dolabını karıştıracağım. Merhaba. Oh, dans mı? Bum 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 bum. İlkim. Dans yarışması. Merhaba. Yemek mi yapıyoruz? Merhaba. Ye. Tamam yiyorum. Tamam yiyorum. Tamam yiyorum. Tamam yiyorum. Canım kedim. Ne dans ediyorum, dur. Dur dans. Kedim, canım kedim. Canım kedim. Kedi niye yuvarlak oğlum? Ne oluyor orada? Oğlum Zuma hiçbir şey değiştirmemiş. Merhaba Bora. Merhaba. Bora dansçı. Oo, merhaba Bora. Yaşı sayısı Elif. Ne? Okuldan mı kaçtım? Oo, X X X X X X. Ne oldu abi, iyi misin? İlkim ne oluyor burada İlkim? Bu ne? Kafam çok karıştı, bir dakika. Sakin ol. Evet, sakin ol. O zaman dans karışayım. Kedim. Dur, kedime su vermeliyim. Kedim. Of oğlum, su nasıl veriyorum oğlum? Su ver su. Besle. Kedim ölecek, dur. Ben bunu satacağım oğlum. Ben bunu beslemesem ne olur yani? Şu şu kay. Ne oluyor? Bakıyorum. Ne oluyor? Bakıyorum. Çıkar maşallah okula dönmüş.
Ben başka meydan okuma istemiyorum. Kamera. Selfie. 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 Oğlum selfie ha. Güzel bir selfie. Paylaşamıyorum değil mi? Yok et. Güzel bir fotoğraf çekindik. Hmm. O. Ne diyorum? Merhaba. Çarpı. Merhaba. Gel Abdülcabbar. Ab Abdülcabbar. Ne yaptın Abdülcabbar? Abdülcabbar. Ab Abdülcabbar oyundan çıktı. Ab Abdülcabbar. Sanırım beni sevmiyor. Ah be. Ama siz beni seviyorsunuz. Şaka şaka. Abone abone kendiniz. Ne oluyor sonra? Bura sonra. Hmm. Bebek emojisi. Hım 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 hım. Tamam tamam tüm emojileri attım. Merhaba. Aa, çok mutlu oldu. Ben burayla takılacağım. Ben burayla takılacağım. Top. Top. Top der. Ye. Yam yam yam. Woo. Tamam. Bura. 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 Merhaba. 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 Tamam Bora çok iyi bir arkadaş. Motorum kedim ölecek. Su verin şuna. Kedi bırak, kediyi bırak, dur, kedi, kediyi bırak, dur, Ev, evcil hayvan. Kedi. Kediyi bırak oğlum, kediyi bırak. Kral. Kelli. Kral. Adı kral. Merhaba, of yiyor. Dim, dim, dim. Merhaba, everybody. Merhaba. Selam dostum. Ben yeni başladım.
Başladım. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Elimi yıkıyorum. Ben de dans edeyim. Uppa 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 uppa. Ba ba ba.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Daha Bora ile biz iyi arkadaş olduk. Bım bım.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Cım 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 cım.
Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes it's gorgeous.
Ne, niye dans ediyorum? Ben de gerçekte dans ediyorum.
Sometimes the way it sounds might hurt.
Karı donacağım.
Cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Tuncuyum. Tuncuyum. Tuncuyum atma. Tuncuyum. Şuradan azıcık yiyelim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Geldim.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Of of be be be.
Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes
Su. Lamborghini neredeydi hocam?
it's gorgeous.
Bura
Sometimes the way it sounds might
Bora ile biz niye dans ediyoruz oğlum? Bora Bora. Of. Yoruldum Bora. Icardi. Aks, Aks mı yazıyorum burada? X Rolex. Serifacın Yui. Yok daha iyi. Bu oyundaki tek Bora bu mu? Ben de arkadaşım olacağım lan. Tanıştığımıza memnun oldum. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Bora ile güzel bir gün. Neyse neyse ilk defa P K X'de oynadım. Bu Bora ileydi. Bora kim bilmiyorum. İlk defa tanıştım. Bora, Bora gel. Bora tek et. Tamam. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye bye. Bora ile iyi arkadaş olduk. Bora ile oynayacağım. Biraz da yayınlayacağım videoyu.